Evet kızlar, hepiniz hoş geldiniz. Şöyle e, Mustafa Bey çizimlerine başladı. Şöyle duvara çizim yapıyor. Hani eğri olmasın diye üstüne de bant yapacak ki öbür taraflara bulaşmasın. Bu şekilde bu duvara e, güzelce e, çizecek işte.
Ben şöyle üstümde atlet. Güzel oluyor.
Boyalayacağız. Ondan sonra tablomuzu asacağız ve yanına güzel iki tane şık lamba gelecek.
Yani mübarek insanlar. Mühte. <laughs> Yemin ederim Bogen yerinin bir tarafı üç santim, bir tarafı beş santim, bir tarafı iki buçuk santim şu köşede.
Çünkü o kadar bombeli ki duvar, duvar şöyle düz gitmiyor.
Bak şuradan bile belli oluyor.
Bizde duvar şöyle gidiyor. Kızlar şöyle e, oymalı gidiyor.
Ya inanır mısınız? WhatsApp A G bile koyuyorsun.
<laughs>
WhatsApp A G düz göstereceği yerde şey gösteriyor böyle.
Yamuk duruyor.
Şöyle düz gösteriyor göğe ama aslında yamuk.
Yamuk aynen. Yapacak bir şey yok. Adam yazık ne çekti şu kapıları.
Kapıcı adam yaz isyan etti, bırakıp gidecek.
Bak size yine kapıları göstereceğim. Çünkü duvarlar acayip yamuk. Özel usta bile yapamıyor. Pazartesi günü bir şey düştü. Bak mesela kapıyı örtüyoruz ya kızlar. Bakın şurası dümdüz. Aşağı doğru geliyor.
Kesinlikle abi.
Kapı açılıyor. Çünkü duvar yamuk olduğu için bunlar da yamuk oluyor. O yüzden yap bir şey yok. Yani illa bir eğrilik olacak bu evde. İlla var.
Ben çeksene.
Onu bir şey yapamıyoruz maalesef.
Ben şeyin üstüne.
Neyse sen bir yap da ondan sonra gösteririm kızlara.
Şey diyeceğim ya. Ben yarın diyorum da.
Hadi bakalım. Ustamız boyalamaya başladı kızlar. Rengi böyle koyu görünebilir ama güzel kurusun. Şimdi orada en açık sant e, kum rengini aldık. Çok güzel durdu. Küçük ustamız iş başında. Babası yapamıyor, Azad'ım yaptı bütün duvarları.
Evet.
Değil mi Azad? Azad sen küçücük bebektin daha. E, o bahçeyi yeni aldığımızda orayı da boya yapmıştı babası, değil mi?
Hı hı.
Ben de yaptım ama.
Evet sen de yapmıştın. Evet aşkım. Evet kızlar ve boya bitmiştir. Güzel oldu. O ke- kenarlarına e, asma lambalar gelecek. Sipariş verildi. Valla şimdi çay içeceğiz, e, yola çıkacağız. Dedim kısa bir duvarı göstereyim <laughs> size. Çok beğendim. Valla ilk defa yazlık yaptı. İlk defa yapmasına rağmen çok çok e, güzel yaptı. O büyük zeytin ağacımı da oraya getirdim. E, bu büyük çiçeğimi de buraya koydum. Yani diyorum ya artık defalarca yerler değişir. O orada hiçbir şey yok zaten <laughs> artık. Sürekli değiştiriyoruz yerleri. Ama bakın duvar nasıl tatlı durdu. Şimdi içime sindi. Hani böyle boş duruyordu ya bir şekilde bembeyaz. Ee, şimdi daha hoş durdu. Lambalar da gelirse daha bir güzel duracak. Evet. Belki size şu beyaz mumluklar rahatsız edebilir ama tatlı duruyor yazık. Ne yapsınlar, orada duruyorlar kendini. Bir şey yok zaten. Şu tarafta da zaten bunlarım var. Bu arada masamı e, siyaha çevirdik. E, böyle de çok tatlıydı. Kremken de çok seviyordum. Ama e, siyah da çok tatlıdı. O vazonun içerisine Ee, büyük büyük çiçekler istiyorum ve masanın üstüne indireceğim sonra. Ki zamanlarda, ama şu an çiçek yok. Böyle e, kiraz dalları falan istiyorum. Büyük büyük. Ondan sonra e, şunları kaldırıp onu yemek masasına indireceğim de bakalım işte bulabilirsem. Şimdilik böyle dursun. Zaten her gün yer değiştiriyorlar. Değil mi kızlar? Vallahi iyi oldu, ne olsun. Can'ın kahvesi, daha kapımız tabii ki. <laughs> Hadi bakalım biz bir çayımızı içelim.
Aynen.
Çıkalım.
Evet.
Evet aşkım, çorap da aynı, ayakkabı da.
Bende de var, sende de var.
Lambaları söndürek.
Tabii oğlum, ben sana da aldım.
Heh, ay.
Efendim ama benim çorapsızı yok ki.
Ay. Kızlar biz kaçıyoruz
Sana çorabını da alırız öyle.
Evet, o zaman kartal gibi uçacağım.
şöyle. Kaçıyoruz, mini valizimi aldım. Ee, şöyle de hazırlandım.
Elbisesi,
Aha şöyle şu gömleğimi giydim ve bol paçalı pantolonumu
Sesi de ya.
elbisesinin çorabını
giydim. En rahat ayakkabımı giydim çünkü gezeceğim.
dışarıda çirkin diye kartal uçacağım.
Paçaları çok uzun demeyin. Bu normal İspanyol paça, mecbur uzun olacak.
Oo.
Ayakkabının da üstüne çıkarsa iyi olmaz. Ancak boy bu kadar kurtarıyor.
Benimki de o kadar.
<laughs> Biz nereye gidiyoruz? Tirol'a gidiyoruz. Sedacığımın yanına gidiyoruz öyle. Ee, bir gün e, kalacağız Tirol'da. Ertesi günde geliriz. Bakalım. Gezeceğiz biraz işte. Bizi biraz gezdirecekmiş orada.
Camlar, pezeler bakalım.
Simişgil evdeler ya kızlar.
Evde de gene de hani.
Ya cam açık olsun, hava sıcak. Ee, gömlek Simiş'in, soracak olacaksınız kesin. Bu Simiş'in gömleği.
Anne, arkadaşlar, ama ama sana giymeye izin veriyor mu?
Ee, pantol benim. Hey arkadaşlar. Evet.
Ama hani gi, gi, giymene izin vermezse?
Verdi Simiş. Akşam sorduk Azat. Simiş verdi. Aslında saat takacağım da çok sıcak. Vallahi hiç uğraşamam.
Aa saat tabii burada da aldım saat deyince.
Böyle. <laughs> Böyle bu halde gidiyoruz. Hadi bakalım gidelim.
İnanır mısınız? Boyun saatini daha çok seviyorum. Hani böyle boynuna asıyorlar da cebine asıyorlar ya, onları
Görüşürüz.
He, cep saati.
daha çok seviyorum. Beni rahatsız ediyor o saat.
E işte o kadar pahalı saat aldık. Sıcakta takılmıyor. Kışın
Rahatsız
Hadi gidelim.
inşallah takarsın.
yok, ben eğer o zamana kadar çalışır durumda olursa Azad'a zaten vereceğim.
<laughs> Ay.
on üç on dört yaşında. Yani Kadir'e hediye ettim, yanlış anlamasınlar da.
Hadi gidelim. Aynen, Kadir'e de beş yüz
Gidelim.
Kadir'e bir tane almıştım
euroya bir saat aldıydık.
Şöyle gidelim.
Quantum'dan. Onu ona hediye ettim.
Ee, onu onu Kadir'e hediye etti. Hiç takmıyor.
Ne yapayım?
Hadi gidelim.
Ta saat takılmıyor ki saatler.
Sen valizimizi al.
Başka bir hava değil mi böyle saatler? Değil mi? Kimse takmıyor.
Çantamı alayım. Azad'ın şeyi burada.
Ben şöyle fix saat takan bir adam görmedim.
Ya tak sıkılıyorlar ama bazı çok sevenler var.
Ya. Bazıları tüm koleksiyon.
Şu sepeti alayım. Şunları yolda atıştırın.
Adamlar evinden çıkarmıyor hiç kolundan.
Sepet bana lazım.
Şu lambalara bak bana ha kız.
Hı. Hadi bakalım gidiyoruz.
Öyle de. Şöyle değil mi?
Can sen şu sepeti al. Evet kızlar, biz de yoldayız. Önümüz <laughs>
Kamyonumuzu takip ediyoruz. Bizim mallar bunun içinde.
otuz dört İstanbul e, tırımız.
otuz dört A E N dokuz yüz iki.
Bir de şifreyi verir. Telefon numarası da var.
Ne olacak canım?
Lojistik. Ve yazık kendine mal getirip götürüyor işte yurt dışına.
Adamı takip ediyoruz ki yolda başına bir iş gelirse yardımcı olalım diye. Ne olacak canım?
<laughs>
Biz böyleyiz. Biz biz tutucuyuz. Biz birbirimizi tutuyoruz.
Öyle kesin.
Biz biz öyleyiz.
<laughs> Ay.
Garip ne yapsın? Belki günlerdir yolda adam.
Yazık ya, öyle yolculuk.
Yani ben iki saat gittim de çatlamaya geliyorum. Nasıl sürüyorlar bilmiyorum.
Can hiç sevmiyor uzun yolu var ya, hiç sevmiyor.
Vallahi ben üzülüyorum kamyonculara.
Ey onların işi de o can.
Öyle de işte saatlerce.
Kızlar trafiğe bakın. Dersiniz Türkiye'ye gidiyor. <laughs> Ha Musti?
Abo hiç çekemem vallahi bu yolu.
Hafta sonuna git geldik ya, o yüzden böyle aşırı çok e, trafik var. Hmm. <laughs> Şu an ağzın ne kadar büyükmüş. Yeni fark ediyorum. Kızlar e, Azad'ım da uyudu, ablaları. Arkadan mırıldanıp duruyor. Ne zaman geleceğiz, ne zaman geleceğiz diye. Aşırı derecede trafik vardı, yoksa çoktan varırdık. Ama trafik varmış çok. Neyse Azat da uyuduğuna göre şöyle bir yol kenarında bir kahve içeriz. Değil mi Mustafa Bey? Evet, sabah kahve içmedik. Ee, bir tane kahve içeriz. Hadi bakalım. Evet, ekmek ha, şöyle yapayım.
Vay, ne kadar güzelmiş lan.
Ay çok hızlı yakınlaştırdım. Evet, dağların arasında evler. Tirol işte bu taraflar hep dağ. Yani biz de dağdayız ya, burası daha bir dağ.
Buna tüm düm dağ. <laughs> Dağın tepede bile şupar var ya.
Evet, burası dümdüz dağ. Dağın yamacında ama oralara da çıktığında da dümdüz alan görünüyor.
İşte.
İşte kurban oldum Rabbim. Çok seviyorum şu Tirol yollarını. Vallahi çok güzel.
Burada da Seilbahn hep meşhur.
Ev mecbur dağ ya.
İşleri. Yok o işler meşhur.
Karşıdan karşıya geçiyorlar.
O işler çok yoğunmuş ben.
Ve mola vakti, kahve içer, kahve.
Ya.
Azat yatıyor. Sen dışarı çık.
Hı?
Ben gidip bize iki kahve kapayım geleyim.
Aynen. Bozuk para var mı?
Yok, telefonla ödeniyordur.
Ödeniyor.
Yolculuk devam ediyor. Az kaldı kızlar. Azat'ım hala uyuyor arkada. Hava da bayağı sıcak ha bugün ha. Acayip sıcak. Tünel girişleri ne kadar güzel böyle.
Doğayı bozmamak için üst geçit yapmışlar bunu.
Ya. Ama çok güzel.
Ha, direkt açık yolda yapabilirlerdi burayı yani.
Ee, üç tane, üçüncü bu, bu aynı bu şekil içine giriş yerimiz.
Ama şey, görüntü güzelleştirmek için.
Aynen. Nasıl güzel yapmışlar ya. Çünkü hep dağ buralar. Kızlar yolumuz çok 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 az kaldı. Hemen şuraya, şuralara bir kısa girelim çıkalım. Ondan sonra geldik sayılır.
Ya genau.
Nasıl güzelmiş, her şey var bir arada. Evet, artık yola devam edelim. Azat da ihtiyaç molası <laughs> verdi. Ee, Kadir beni aradı az da az önce. Yani biraz duygulu anlar yaşadık. Annemle babamın mezarına gitmiş, e, gösterdi.
Zor işte, yapacak bir şey yok. Kurban olduğum ölüm. Değil mi? Ölüm. Rabbim hepimize o yolun yolcusuyuz diyor. <laughs> İsmail dayıya gösterdim ki o da seni gibi hemen gözleri doldu. E dolar sonuçta anne baba işte yani. Ne yapacaksınız kader. Keşke her şey daha farklı olsaydı. Ama olmuyor bazen işte. Bazen insanların e, yok yere inatları, e, inandıkları, törebildikleri e, şeylerin yüzünden her şeyden mahrum kalabiliyorsunuz kızlar. Uf, zor işte ama ne yapacaksın? Hadi bakalım biz de gidelim. Sedacığım bizi bekliyor. <laughs> Can Bey hadi gel. Baba. Şoför Bey hadi gidelim. Seda diyor kız nerede kaldı diyor, balkondayım seni bekliyorum. Dedim geldik az şu araba çekmişiz. Geliyorum dedi. Bir yudum su içeyim de. Ay gidelim Kadir dedim biraz bloğuna çek dedim, mezarları çekmiyordu da. Dedim biraz çek şeyle videolarına çek dedim mezarlıklarına.
Evrağa gitmemiş mi?
Oraya da gidiyorlar, hepsini ziyaret edecekler.
Evrak mezarlığı.
He, sen anneninkine de gidecek. Ya gittiler çünkü onlarınkini önce göstermişlerdi. He, oraya da şimdi giderler, seni de arar. Evet kızlar.
Bir de video şey bakmam lazım.
Evet. Ee, kızlar güzel Sedacığımın evine de geldim. Maşallah evi çok çok güzel. Sonra size detaylı göstereyim de. Şimdi tabii hepimiz aç olduğumuz için şöyle az bir şey kendilerini de göstereyim. Maşallah zaten çok güzel. Dedi ki niye bu kadar yemek hazırladın? Zaten yoldan gelmiş. Çorbamız var. Tencere nasıl güzel Seda Seda. Antep tenceresi gibi. Pilav muhteşem duruyor. Orada hmm, nohut çok severim. <laughs> Brokoli de. Wow. Cacık var. İşte bir sürü şey hazırlamış. Ne gereği vardı ki kız? Yeterdi. Vallahi olsun ha. Narin diyor ki Narin bir gelemedi soğuktan <laughs> biraz. Seda senin masan da çok güzelmiş.
Ya insan hiçbir şey yok.
Değil mi? Aa, şurada mantı bu herhalde mi?
Hingel.
Ası hengel, evet hengel.
Aspirin biliyorlar.
Ben her şeye mantı diyorum. Şöyle lambalarını da göstereyim Sedacığımın.
Olamıyor. Tamam mı? Aspirin seviyorum ben.
Şurada beyler de burada.
Aspirin.
Şu da güzel mutfağı.
Yok ben öyle şeyleri sevmiyorum.
Wow, çok güzel.
Sadece çok şey olduğundan dolayı soğuk algınlığı.
Saatin de çok güzel. <laughs> Ben yo olsun, ben büyük
Aspirin.
Öyle diyorlar. Hani büyük ya, kilise saati gibi diyor.
şeyleri seviyorum.
Aslında ilaç kullanmayı ben sevmiyorum da.
Ancak yetiyor diyor. Koskoca duvara nasıl küçücük saat alsın ya?
Aspirin de tam ilaç sayılmaz diyorlar ya.
Değil mi? Hadi bakalım.
Ya işte.
Kilise saati.
Evet kızlar, e, yemeğimizi yedik. Güzel kızlar da topladılar. Valla bırakmıyorlar ben bir iş yapayım. E, kendileri kalktı ha çıtır çıtır çerez de Türkiye'de.
Taptazecik geldi.
Kokusunu aldım. Bilmiyorum, kokusunu aldım. <laughs> Daha dün Türkiye'den geldi. Çocuklar da kendi oynuyorlar Azat'la birlikte. Beyler de dışarı çıktı. Biz de böyle kendimize keyif yapacağız. Değil mi?
Evet.
Keyif yapacağız. Evet, bu arada e, burada olan bütün takipçilerime de dün arkadaşlarım da değil mi? Hepsine selam gönderiyorum.
Duygu kankime buradan selamlar.
Aynen seni izlesin.
Gelemedi.
Gelemedi. E, selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. İnşallah bir daha nasip olursa e, gelir görüşürüz değil mi?
İnşallah bir doğursun.
He, bir bebişi gelsin de sağ salim.
İnşallah.
Aldım. Bak mesela gitsen bir başka tarafa. Ha, bak. Elimde ya dönmüyor.
Ama sen varsın.
İşte ben varım.
Nerede ha?
Bak. Şimdi gel.
Makyajını yapmayın.
Gel gel gel.
He?
Evet.
Anne.
<laughs> Görmemişim tripodları olmuş.
Hadi tarafa gidelim.
Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz.
Hadi bir de öbür tarafa gidiyoruz.
Biz zaten video çekiyoruz da can bir geliyor.
Ana vallahi çok güzel.
Kız işçilerimiz geçiyor, şimdi bu video yarın gelecek.
Bunu ben sana, bunu da ben ablama alacaktım doğum günü de yoktu Action'de, bitmiş.
İşçiler geçiyor şöyle kameraya. Kameraya el sallıyor.
Tükenmişler.
İşçiler geçiyor bakın aa diyorlar kamera komik.
Ama gerçekten güzel.
Bak, bak mesela evin her yerine git git git.
Haydi gel. Bayağı dönüyor o zaman.
Şu bis wohin es geht.
Şeyde kullan. Mutfakta iş yapıyorsun ya, bir oraya gidiyorum bir oraya gidiyorum.
Baksana. Bütün evi çektim.
üç yüz altmış derece mi çekiyor?
Aynen.
Aynen. Aa çok güzelmiş.
Şöyle dönüp. Resmen benim estetik göbeğimin üç yüz altmış derece.
Beni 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 beni.
<laughs> Ana nasıl güzel çektim.
Ay nasıl güzel vallahi.
Değil mi?
Benim oturmam.
Ama kızlar dediler ki Action'de de böyle şeyler varmış, bakabilirsiniz. Ben Amazon'dan aldım.
Bunu
yirmi dokuz euroya aldım.
Bunu da mı yayınlayacağız?
Gidiyor.
Ee?
Anne. Anne.
Biz kendimize çekiyoruz.
Bak beni de takip ediyor.
Ben de test prova yapıyorsun zannediyorum.
Bak. Biz de komiklik yapıyoruz ya. Bak.
Anne çekil.
Hadi sizi çeksin. Dur biraz küçük yapayım sizi çeksin. Dur, dur bak sizi küçük sizi çeksin. Hadi kendinize oynayın önünde.
La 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 la.
Şöyle yapalım. Prensesi de çeksin dur. Heh. O küçük kalıyor. Dur seni böyle kaldıralım seni. Bak gördün mü? Bak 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 bak.
Attıracak mı? Ama düşecek düşecek dikkat.
Bak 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 nasıl geliyor. Gördün mü?
Dur sana peçete vereyim.
Oturursa.
O sensin.
Al peçeteyi de al.
O sensin.
Tabağa koyalım mı, tabakta ye.
Ay ne güldük. Evet ve güzel pastamız ve tabağımız da tabii ki de güzel. Ne ya? Kalorileri değil, anıları say. Evet, anılara sayıyoruz gerçekten.
Bugün kalori saymıyoruz.
<laughs> Bugün kalori yok. Her tabakta da ayrı bir figür var.
Bugün kalori yok.
Bardak altları da sanki onların. Sert mi bunlar böyle?
Ne?
Bu da aynısı. Bunda ne yazıyordu?
Ne mi? Onda da bir şey yazın.
Biraz mutluluk mu ne yazıyor? Bir şey yazıyor herhalde.
Ha, mutluluk.
Bir lokma
Bir lokma mutluluk.
Bir lokma mutluluk.
mutluluk.
<laughs> Neler çıkartıyorlar kız Türkiye'de. Vallahi çok değişik şeyler var. Siz arabayla gidiyorsunuz ya, iyi getirebiliyorsun kendine her şeyi.
Oo, gene getirmiş bir sürü tabak, çanak, tencere.
Vallahi.
Vallahi ben anlamam yap.
Çay keyfi.
O zaman.
Yeni bir takipçi kazandık, Allah razı olsun.
Al.
Al takipçi.
Nasıl oluyor ben anlamam yap.
Ay benim şeyimi yazacağım, sayfamı.
Ver ver ben yapayım.
Ben anlamam yani.
Vardır ya.
Abone et bir de şey zil, zil yerine basacak.
Ben telefondaki kendisi anlamam.
Teyze size dön biraz
Tamam bas.
Azat videonun sonunda her gün diyor.
size.
Lütfen like atın, şey yapın.
Ya kız nasıl aklıma gelir dersin, öğretiyorlar.
Ee, tamam yap.
Bak Mike böyle giriyor ya, abonneyin. Sonra videolara bak, böyle gireceksin, videoları böyle beğeneceksin.
En son bizim videomuzu at.
Tamam beğen.
<laughs>
Kızlar e, bu arada Can biraz kay sen ben
Bir de şey yap.
Aboneyim yaptım ben de.
Dur dur dur. E, Seda görünüyor mu hep? Ha.
Ha şöyle.
Aslında böyle
Bu ama dönüyor işte.
Ha ay dönüyormuş.
he, görünüyor.
Kapatsak mı şunu dön...
Hayır hayır.
Ha şu taraftan mı yapalım?
Kapatalım. Hayır hayır kapatalım da dönmesin.
Seda'ya gitti.
Ha bir şey olmaz.
Seda'yı gördü ya.
Ha Seda gitti.
Onu kapatman lazım.
Aynen dur düz yapıp kapatalım.
Onu sen aynen onu fiksiyen yap istiyorsan.
He he.
İşte.
Dur kapat.
O eşini tarif edecek şimdi. İlk onu gördü ya basarken düğmeye.
Ee,
Aynen. Sen normal koy bence.
He, şimdi normal herhalde mi?
Aynen.
Yamuk mu duruyor?
Biraz daha biraz daha çevir.
Ha yok normal şimdi tamam.
Çay.
aynen bir zahmet.
Anne bazı bardak.
Yaptın mı Kübra?
Ha, çevir çevir. Ya ya.
Hı.
Anne bazı bardak.
Tamam bak bir takipçi daha kazandım.
Sana şimdi her gün bildirim gelecek.
Ne güzel.
Ee, öğlen on ikiye gelmeden.
Beğendim.
Olsun kızım, önemli değil.
Ee, işte bu arada Sedacığımın eşi de e, çok çok iyi bir berbermiş. Bu İMS değil mi sizin buraya?
İyi misin?
Hep yanlış söylüyorum.
İyi
Aynen.
İMS'te bakın Can'ı da tıraş etti. Maşallah Can on yaş daha gençleşti. Şimdi daha derler.
Vallahi
Şimdi otuz yaşındasın.
Şimdi şimdi daha derler ki onun gibi.
<laughs>
ya
<laughs> Hep öyle diyorlar
Yok artık.
o kadar da değil ya.
ya.
Ben
Yo maşallah çok güzel tıraş etmiş.
o kadar da genç durmuyorum ki.
Ya maşallah yakışıyorsun.
Evet.
Ha.
Aynen. Ben senden yaşlı
Bu arada Koçhisar'a da
Evet.
duruyorum ya.
Ya.
selamlar.
Saç baş beyaz.
Koçhisarlılar kızlar Ankara tarafına.
Ya saça bakma, aynı duruyoruz.
Kucak dolusu selamlar da
İki yaşa iki yaş
Aynen aynen.
gönderiyoruz.
çok bir şey değil yani. Aynı duruyoruz.
Valla Sedacığım bizi çok iyi ağırladı yazık. Teyze şimdi yazık dedim ki.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Yazık.
Sağ olun.
Ne var sanki ya?
Yo seve seve.
Dondurmalar erimemiş değil mi?
Sırtımızda taş var.
Ben hep onları düşünüyorum hala.
Biraz erimiş.
He.
Attım yeriz biraz daha.
Bu aynı benim rahmetli babam gibi.
Yo yo, çocuklara şey olmasın diye, erimesin diye.
Yediler yediler.
Onlar o onlar
Ha,
Şimdi biz aşağı
zaten.
ben dedim kesin su olmuştur onlar.
ineriz. Ee, önce bir on beş dakika araba kontrol moduna gider. Te eğilir, arabanın tekerine bakar. Ne bileyim şeyine, can diyorum yeter artık kana gel. Sen diyorum sen de önden in. Sen çık arabaya.
Sen bunu bir on dakika önce san.
Arabaya. Ya da her gün günlük yaptığı şey çeşmenin altındaki dolabı açar.
<laughs>
Bir kontrol eder, su geliyor mu,
Aa. Ha.
Ya da ne güzel işte
geliyor mu?
Tamam da yeni
tedbirli.
Ya ama bizi sıkı.
mutfak yaptırdı.
He?
Yeni mutfak
Yo
E, mecbur mu aradın?
yaptırdılar.
eskisine de kız her gün her şeyi
Ha.
Bak şu yeni geldi Türkiye'den.
kontrol ediyor.
Şundan bir dene.
He, yedim yedim.
Hepsi mi kel yeni?
Daha yeni getirdim.
Vidaları her şey geliyor kontrol
Taze, bu taze,
Evet.
ediyor.
çekirdek, şunlar.
İşte
Hepsi sağ olsun.
Ee,
malına sahip çıkıyor, bakıyor.
Aha lokum.
valla ilk nasip
Hmm, güzel.
Kavun yiyeceğiz.
bizdeymiş.
Kavun bile getirdim.
Sen kavun getirdim kessin de bak.
Diyor ya kimse kimsenin nasibini yiyemez diye bak.
Ankara'dan aldım.
Aynen.
Te nereden geldik bunları yiyoruz.
Ya.
Ya.
Tad almıyorum ki.
Kotsar'dan mı aldınız?
Direkt olmuş ya.
Ya bu abartıyor ya.
Kotsar'da. Ankara'da. Daha Kotsar'da.
Ankara'nın ha.
Ank- Ya Kotsar'dakiler daha olmamıştı. Daha dün mü Ali aldıydı?
Ya Koçsar'dakiler daha bir hafta on günü varmış.
Siz çarşısında mısınız, köyünde mi Koçsar?
Koçsar'da mı? Köyündeyiz biz.
Ha, iyi.
Koçsar'a
Ama çarşıda kalıyoruz biz.
He.
otuz beş otuz beş kilometre.
Ha.
Belki takipçilerden e, bizim köyde de olan vardır yani, bilmiyorum.
Kesin vardır. Her yerden vardır çünkü yazarlar.
Ee,
Vallahi.
O köyden olanlar varsa yazsın.
şey eski e- eski iş- ismi Çerkez Uşağı. Şimdi yeni ismi Çatalpınar Köyü oldu.
Şey.
Bilmiyorum, belki duymuşsun Berat
Bizim dedim ya
Ee, yani
Cömertoğlu diye.
şeyin Koçsarlı.
Delfin Otellerin sahibi.
Aynen.
Şeyin dedim ya.
e, aynen aynen.
Bir gün arkadaş dedim bizim var Koçsarlı.
Evet.
Aynen.
Cihan.
Ee, bizim Be Berfay'dan eşi de
Ha şeyin kocası. Ha aynen.
Ha.
Koçsarlı.
Dedim ya yeni tanıdım iki sene
Ama o hangi köydü
Evet,
oldu.
ben unuttum can.
evet.
İşte köyünü söyledi de unuttum.
Köyünü hiç bilmiyorum.
Koçsar'ın köyü çok. Şimdi bazıları da Aksaray'a bağlandı zaten sizin oraya.
He.
He, doğru.
Hmm.
Koçsar şey yapmadı fazla. İlerlemedi mi bilmiyorum ki.
Ya aynen aynen.
Ankara'ya bağlı ya, o yüzden biraz şey yapmadı.
Bir de fazla bir şey yok Koçsar'da ya. Öyle iş sahası falan.
Hmm, Ankara'ya bağlı ya.
Bir sanayisi var.
Biraz şey köy kaldı Ankara'dan dışta olduğu
Ha, biliyorum biliyorum.
Yani.
için.
Ha, biraz dışta aynen.
Aman belki öyle istediler. İnsanlar sıkılıyor ki herkes köye kaçıyorlardı.
Aksaray bize daha yakın. Biz Aksaray'a gezmeye gidiyoruz hep.
Yani.
He, şehir, şehirden herkes kaçıp köye gidiyor.
yetmiş kilometre.
Ya Koçsar'ın içinden ne? yetmiş seksen kilometre dediğim gibi.
Şimdi bizim köy tarafında da herkes villa yaptırmış köylerde.
Nein, nicht weit.
Villa yapıyor.
Hmm.
Şimdi o moda olmuş baya.
Hayır. Aynen. Var var.
Vallahi nasıl güzel evler yapıyorlar.
Oo.
Bu ne surat değil mi bu?
Sivas'ta bir tane zengin adam var.
Hı?
Acayip şeyi var.
Yüz değil mi bu?
Villa yaptıran ya.
He.
He.
Oo.
Neye benzetiyorum ben bunu acaba dedim, yüzmüş.
Ha. Korkma ya kadın.
Aynen şöyle tuttum muydu?
Yok da
Yarı yüz.
Pastayı biraz kaydırdım <laughs> tam böyle.
böyle duruyor ya.
Aynen.
Dedim Allah Allah yüzmüş.
Bulmaca.
Ne?
Nare'ninkinde de kalori değil, anıları say.
He. Şey anılar işte, anıları sayıyor, kalori, kalori saymıyor.
Ha.
Ha sizde böyle, bizde de var.
Oh, langsam.
Biri bayağı bir şey yazıyor bardaklarda böyle.
Onlar Rümeysa güzel mutlu ol.
Ee.
Can sinirlendim hemen onu doldurdum abi.
He.
<laughs>
Bilmiyorum, ben bardak aldım da o geldi mi?
Mutlu ol diyor.
Geldi.
İyi, sağ ol.
Hangisi? Hocam koca mı? Ha, ya onun gibi Türk fincanı.
Böyle kızlar bol sohbet edeceğiz. Sonra yine açarız inşallah.
Ha.
Ha biz bu kamera mı çekiyordu?
<laughs> Haberim yok muydu?
<laughs>
Kız kapat hadi kapat.
Kapatın bir hadi
Bas oraya kapat.
Hadi kapat.
İlay kapat.
Hadi bas. Ben basacağım.
Kırmızıya bas.
Hayır bak buraya bas, buraya bas.
Nein, ona değil buna.
Bassın azıcık, bırak azıcık bassın.
Hadi o bebek başını vereyim.
Bebek bassın bırak.
Şimdi konuşamam.
Konuş.
Ha, konuşabilir miyim? Ee, kirpik yapıyoruz. Ben normalde termin almıştım, gidip kirpik takacaktım. Ee, şeye diyorum ki <laughs> kirpiklerini nasıl yaptın? Diyor ki kız nerede yaptın? Diyor kendisi yapmış meğer. Ana böyle bir set almış Şahin'den değil mi?
Evet.
Hmm, şöyle.
Aynen. Ondan sonra bana da yapıyor. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum kızlar. Kipriki çok seviyorum da işte ben beceremiyorum ki bunu. Bir de kaç lira ödeyecektim biliyor musun? yüz on euro.
Yine ucuzmuş burada, daha pahalı.
Kirpikçi. Vallahi sizin burada daha mı pahalı?
yüz elli euro.
Oo, sen yüz elli liraya mı yaptıydın ilk?
Yo yo, ilkin pahalı.
Ha.
İlk yapması pahalı.
Yo, bize ilk yüz on euro dedi. Sonra her gittiğimde de elli euro mu ne vereceksin?
Hı hı.
Baya içine doldurursa.
Ay şu olmadı.
Bak Seda diyor burada daha pahalı. Bakalım. Bir de Can beni tanımıyormuş.
Şöyle.
Kapat be.
Ay. Ay.
Aa.
Dur bir de yandan çekeyim. Kapat.
Kızlar bakın kirpiklerime. Gel yaklaş kameracım. Coming. Bak. Vallahi iki dakikada yapıştırdı. Bayağı da e, uzun da gidiyormuş. Çok tuhaf hissediyorum kendimi şu anda. Vallahi hepsi beğendi. Can da çok beğendi. Şöyle bir şey almış. E, Shein'dan iki mi üç euroya. Şöyle bir de yapışkanı var içinde. Ve yapıştırıyor. Kendisi de hep zaten yapıyor. Seda diyor ki on gün olmuş da hala e, yapışkanlı. Bayağı da uzun gidiyor. Hani özel kiprikçiye gittiğinizde daha çok para ödüyorsunuz. Tabii bunu da her yiğit babanın harcı değil yani yapıştırmak. Sedacığım sen öyle basit diyorsun da. Bunu ben bir eve gidip sürekli prova yapayım.
Aynen, senin kızlar yapabilir.
Simiş'e öğretelim. Simiş bana da yapsın, kendine de.
Aynen öyle.
Can, Can'a diyor ki seni yüz on liradan kurtardı şu an. Haftayaydı on altısındaydı terminim.
Hemen iptal.
Hemen
Hemen iptal. <laughs>
<laughs> iptal edeyim. Ama güzel oldu. Kız birden sanki makyaj yaptım.
Evet. Vallahi yat kalk makyajlısın.
Yani şöyle seninki kadar güzel oldu mu? Sana acayip yakışıyor.
Evet. Güzel oldu. Vallahi beni görsen öyle.
Vallahi çok güzel.
Benim şura hatta yamulmasana, sallanıyor yüzünden.
Ama acayip güzel oldu kızlar. Yani siz de kendinize alın, yapa yapa öğrenin. Vallahi. Çünkü kiprik güzel duruyor ya. Keşke böyle olsa değil mi hep?
Evet.
Ama olmuyor. Çok sevdim. Çok da teşekkür ederim canım benim. Gel kız sarılacağım.
Ne demek? Ne demek? <laughs> Ne demek? <laughs>
<laughs> Beyler de bize diyor. Yağcılık yapıyoruz birbirimize. <laughs> Öyle işte kahvemizi de içelim.
Aynen.
Ondan sonra e, kalkarız. Hadi bakalım.
Yarın devam.
Evet. Evet. Ve kirpiklerin şeyine bir kahve içelim. Böyle güzel bir cappuccino geldi bize. Hadi bakalım, afiyet olsun benimle Sedacığıma.
Aferin.
Şöyle de e, otele de geldik.
Gel gir.
Odamıza geçelim. Çek Azad'ım.
Gir gir.
Ayakkabıyı çıkartayım mı?
Çıkar tabii, çıkarabilirsin aşkım.
Gir babam gir. Şunu çıkarabiliriz.
Evet, çıkarabilirsin. Valla bayağı da geniş duruyor ha.
Helal iyiymiş içi.
Evet, bayağı güzel. Lambayı yak. Aa, nasıl güzel. Bak duvar kağıdı yapmışlar Musti.
Hı?
Ay, aç lambalar nereden açılıyor? Şuradan. Ay, ha. İyi, loş ışık ha. Aç. Ta aç işte.
Hı?
Aşkım bunlar oranın tamam.
E yeter işte.
Hı hı.
Bak neyse.
Evet, odamız da böyle. Gayet de temiz ve güzel.
Devam büyükmüş.
Baksana nasıl güzel.
Baksana banyosu han gibi.
Şey, e, kızlar Sedagül çok ısrar etti. İlla burada kalın diye. Eşi o. E, ama Can biliyorsunuz hiçbir yerde <laughs> kalmıyor. O yüzden otele geldik. Bu da zaten onların evine çok yakın. E, öyle. Bayağı da güzel. Kirpiklerim de güzel olmuş. Tuhaf görünüyorum. Kendime başka gelim dersin sanki e, makyaj yapmış gibiyim. İnşallah düşmezler. Geç benim gözüm belli olmaz da. Ama sanki bu bir tane düşmüş mü kız Seda?
Televizyona bakabilirsin.
Ha? Ben diyeyim Seda yarın o klimayı kendiyle getirsin.
Dur ben sana açayım.
Allah.
İşte benim böyle her şeyim sakal.
Ha?
Türk müzik.
He?
E, olabilir. Niye şaşırdın ki?
Niye direkt o çıktı? <laughs>
<laughs> Demek ki bizden önce Türkler gelmiş kalmış burada.
Şeye, şeye çek. Bu
Ee, sesini kıssana, telif yerim şimdi sizin yüzünüzden. Ee, bu arada da Sedacığıma da çok çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel ağırladı ki ağırlamayı bırak yani o sıcaklığı,
Valizi getirin ha.
ya kendi evimde kendi evimde gibi hissettim kendimi.
e, o insanlığı. Değil mi Can? İşte seni zorla getirdim bak.
Yo, gerçek çok rahat hissettim kendimi.
Yani dersiniz ki yıllardır kardeşiz, aileyiz.
İnsan hissedebiliyor bunu çok gönülden kabul ettiklerini.
Aynen vallahi yani Allah razı olsun.
Değil mi? Başkasını böyle hani insan yüzüne diyemediği zaman hani bazen evine girdiğin zaman böyle böyle sıkıntı hissediyor ya.
He. Hı hı.
Hiç olmadı bende.
O kadar rahattık ki kendi evimiz gibi.
Ya işte demek işte o rahatlığı veriyorlar insana.
Azat da öyle, biz de öyle. Ee, çok çok memnun kaldık. İnşallah bir gün o da nasip olur.
Onlar da gelsin ya.
Ee, bizim eve gelsin. İşte kendi iş yeri olduğu için eşinin hani öyle istediği dakika çıkıp gelemiyorlar yazık. Boş bir tatile denk gelirse pijamalarını giyebilirsin Azat'ım.
Ya yatak ma yatak.
İnşallah gelecekler yani. Öyle kızlar, bu videomuzu da böyle kapatıyoruz. Yarın yeni bir güne başlıyoruz Sedacığımla. E, Trend Home'a falan gideceğim. Bakacağım buradakilerde ne var. Ona göre gezeriz biraz. Ondan sonra da eve gideriz.
Eve gideriz.
Hadi bakalım.
Ya, yatak da yeter.
He, yeter. Azat ortada yatar zaten.
Ne o zaman?